Information bilgi, misinformation, disinformation. Sıkıcı bir başlangıç belki, hiç sevmem böyle bilgisayar başladığı zaman herhangi bir içerik. Devam edelim ama şimdi disinformation yani dezenformasyon, kötü niyetli yayılan yanlış bilgi. Misinformation yanlışlıkla yayılan yanlış bilgi. Teyzenin Facebook'ta paylaştığı kedi şeklindeki dağ misinformation. 20 yaşında birinin Midjourney'den yaptığı bir şey. Onun gerçek olduğuna inanıyor çünkü teyzen. Kötü bir niyeti yok. Biraz Batı ülkelerinde konuşula konuşula suyu çıkmış bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kısaca değinip ondan sonra devam edeceğim. Dezenformasyon konusunda çok kritik bir mesele var. Neyin dezenformasyon, neyin gerçek bilgi olduğuna kim karar veriyor meselesi. Konu neyse onunla ilgili yetkili kurumlar diyeceksiniz. Sağlıksa Sağlık Bakanlığı, gıda ile ilgili ise Tarım Orman Bakanlığı vesaire. Dünyada bütün bu resmi kurumlara güven o kadar azaldı ki kişilerin doğru veya yanlış bilgi olduğunu ilan eden kurumlara da inanılmıyor. Bunun bir sürü çünküsü var. Biraz kritik olanla başlayalım. Yakın tarihte, geçtiğimiz ve bu yüzyılda objektif, bilimsel ve dürüst olması gereken o kadar büyük kurum o kadar çok yalan söyledi ki dünyada. Saygınlıkları zamanla azaldı ve dolayısıyla bugün yaptıkları açıklamalarda onların söylediği şeylerin dezenformasyon olup olmadığına dair şüpheler var. Şu aşamada videoyu veya podcast'ı terk etme hissiyatı geldiyse overthink diyor olabilirim ama bu noktada gelmiştir diye düşündüm. Şunu hemen söylemek isterim. Daha önce herhangi bir içeriğimi izlemiş olanlar benim hiçbir konuya tek taraflı yaklaşmayı çok sevmediğimi bilir. Dolayısıyla bu bazı insanların kurumlara karşı olan kuşkusunu ele almadan önce hemen öteki tarafa değinelim. Biraz onu savunalım. Kurumlara inanmayıp kime inanacağız? Facebook sayfalarına mı, podcastçilere mi, YouTuber'lara mı? Buna güzel bir cevabım yok benim. O yüzden tartışmaya açık bir mesele. Siyah beyaz değil. Fakat 20. 21. yüzyılda o kadar büyük kurumun şantaj ve para karşılığında yalan söylediği o kadar çok örnek var ki. Crime of the Century HBO'da belgeselini izleyebilirsiniz. Amerika'daki opium krizinin nasıl başladığını anlatıyor. Purdue Pharma isimli bir ilaç şirketi OxyContin diye bir ağrı kesici çıkarıyor ve bunun hiçbir şekilde bir zararı olmadığını, aynı zamanda doz aşımının da mümkün olmadığını söylüyor. Bu Purdue Pharma Amerika'da sağlık sistemini öyle bir satın alıyor ki reçeteyi yazan doktordan ilacı uzatan eczacıya, bu ilacın tamamen güvenli olduğunu ilan eden ve onaylayan Dünya Sağlık Örgütü'ndeki en yüksek yetkililere kadar. Herkes satın alıyor ve herkesin bu işten para kazandığından emin oluyor. Sonra ne oluyor? Sayısız insan hayatını kaybetmeye başladığı zaman belirli önlemler alınmaya başlıyor ve yeni regülasyonlar sokuluyor. Bu ilaca erişim kesildiği zaman veya çok büyük ölçüde sınırlandırıldığı zaman bunu kullanan insanlar ne yapıyorlar? Birden bağımlı oldukları şey kesilince sokaktan illegal bir şekilde temin etmeye çalışıyorlar. Bunun tedariğini tabii ülkedeki karteller yapıyor ve daha sonra bu karteller OxyContin ağrı kesicisinden kat kat daha güçlü bir uyuşturucuyu piyasaya sürüyor. Fentanil. Fentanil yakın zamanda Türkiye'ye de geldi ne yazık ki. Neyse, yani demek istediğim şu, mesela bu kadar bağımlı olan insanın, bu kadar perişan olan insanın hikayesi, tüm sağlık kuruluşları ve doktorlar bu ilacın hiçbir zararı olmadığını söylediği zaman o reçeteleri kabul edip bu ilacı alan insanlara dayanıyor. Bu insanlar o zaman ne yapmalıydı mesela? Kendilerini nasıl koruyabilirlerdi? Doktorun dediğine güvenmeyerek mi? İçime sinmedi, ben gidip bunu Google'dan araştıracağım mı demeliydiler? Bu bugün çok ayıplanan bir şey değil mi? Doktorun dediğini dinlemeyip kendi araştırmanı yapmak çok saçma bulunan bir şey değil mi? Evet öyle yapmalıydı deseniz bile şöyle söyleyeyim. Mesela Bu olay bugün yaşansa Google'da Dünya Sağlık Örgütü'nün veya doktorların söylediğine zıt bir şey kolay kolay asla bulamazsınız. Çünkü şu an bilgiler her zaman olduğundan çok daha fazla filtrelenmiş durumda. O zaman mantık nedir? Doktor ne derse o. Genelde güzel bir şey ama bu örnekte değil mesela. Başka örnek vereyim şeker lobisinden bu sefer. Rafine şeker, beyaz şeker, ve yüksek fruktozlu mısır şurubu, işte şu an her şeyin içinde olan şeyler 21. yüzyılın başlarında geniş çaplı olarak mucize besin olarak tanıtılıyor insanlara. Ürünlerinde bu şekerleri kullanan şirketler gidip en seçkin üniversitelerin araştırma bölümlerine sonsuz bütçelerle yatırım yapıyorlar ve diyorlar ki ürünlerimizin neden iddia edildiği kadar insan sağlığına zararlı olmadığına dair araştırmalar yapın ve pozitif bulgular verin bize. Yani alanın en saygı duyulan en büyük üniversitelerinin veya isimlerinin şu an yaptığımız şeyin bilimsel bir dayanağı olduğunu kanıtlayın gibi emirlere okey demesi para karşılığında çok korkunç bir şey. Bunları detaylıca anlatan kitap Gary Taubes'un Şekere Karşı The Case Against the Sugar kitabında anlatılıyor. Şeker lobisinin çok uzun süre yaptığı bu propagandadan ve neredeyse yediğimiz her şeyin içine bu beyaz şekeri sokmasından ötürü geçtiğimiz yüzyıla kadar 1000 kişiden biri diyabet hastasıyken bugün 8 kişiden biri diyabet hastası mesela. Aynı soruyu bu örnek için de soralım. Yani o zaman insanlar ne yapmalıydı doktorlar veya en seçkin üniversiteler araştırma sonuçlarını yayınladığı zaman? Ben sizi dinlemek istemiyorum, ben bunu tüketmek istemiyorum mu demeliydi? Daha sonsuz örnek verebiliriz bu arada. Mesela tütün lobisi de aynı şekilde. Sigara şirketleri. Sigara ilk çıktığı zaman işte o kadar kötü bir şey değil deyip böyle doktorların sigara içtiği posterlerle reklamları yapılıyor. Tüm bu dediklerime karşı bazılarınız diyecek ki tamam evet, sağlık sektörü bugüne kadar sayısız can kurtarmış, insan ömrünü uzatmış, mucize olarak görülen şeyleri başarmış geçtiğimiz yüzyıl içerisinde. Fakat sonuçta sağlık sektörünün başındaki insanlar yine de insan ve bunların yaptığı yolsuzluk veya sahtekarlık örnekleri tabii ki olacak. Tutup tarihten seçilen birkaç örnek komple sağlık sektörünün saygınlığını düşürecek argüman olarak kullanılmamalı diyeceksiniz. Ve tekrar söylüyorum, bütün bu kurumların yerine koyacağımız daha güvenilir bir şey olmadığı için anlıyorum bu bakış açısına ve bir ölçüde katılıyorum da. Sağlık özelinden çıkıp genel konumuza dönersek yalan söylemek yalnızca sağlık kurumlarına özel bir şey de değil. Şirketler falan da dahil buna. Sosyal medya şirketleri, istihbarat departmanları, yapay zeka şirketleri, dünyada ekonomiden, istatistiklerden sorumlu yerler. Kamuya hepsinin yalan söylediği sayısız örnek varken nasıl gerçekten bir şeye dezenformasyon dendiği anda ha tamam deyip göz ardı edebiliyor bir insan bugün bilmiyorum. Yetkili mecralar buna dezenformasyon demiş ama belki dezenformasyon değildir, belki gerçektir gibi soru işaretlerine 21. yüzyılda bütün bunları yaşamış herhangi bir dünya vatandaşının sahip olması çok normal bence. Birbirine karışmış durumda zaten her şey. Yani çok kaotik bir tablo çiziyorsun diyebilirsiniz ama bir noktada toparlayacağım. Neyin doğru olup olmadığı, kimin yalan söyleyip söylemediği o kadar belirsiz ki. Bence insanlar da umursamayı bir ölçüde bıraktı artık. Çünkü sürekli sirkülasyonda olan haberlere gerçekten duygusal olarak kendini bağlarsan ve bütün dikkatini verirsen hem çok yıpranıyorsun hem de çoğu zaman aptal gibi kalıyorsun ortada. Çünkü bir video keşfete düşüyor, milyonlarca izleniyor, herkes sonsuz tepki veriyor çok histerik bir şekilde. Haklı veya haksız işin o kısmında değilim. Sonradan o videonun yapay zeka olduğu ortaya çıkıyor. Başının sonunun kırpıldığı ortaya çıkıyor. Bilmem ne olduğu ortaya çıkıyor. 10 yıl önceden olduğu ortaya çıkıyor. Sahte bile olsa insanlar yine de Hassasiyetini belli etmiş işte, ne güzel diyebilirsiniz ama bence gerçek olmayan bir video için 2 hafta boyunca panik yapmak çok güzel bir senaryo değil. Sonra Grok falan gittikçe geliştiği zaman ne yapacağız bilmiyorum. Çok yakın bir tarihte bile izlediğimiz şeylerin gerçek mi değil mi olduğunu anlayamayacağımız bir noktaya gelebiliriz bence. O zaman ne olacak mesela? Gerçekten gördüğümüz bir şey gözümüzle gerçek olup olmadığını hiçbir şekilde anlayamadığımız noktada ne olacak? 1000 yıl sonra falan değil bu bu arada. 6 ay sonra falan da olabilir. Ne olacağıyla ilgili şöyle bir teori var ve çok inanılmaz pozitif bir teori değil. Bu teoriyi ama internetin derinliklerinden ne idüğü belirsiz bir yerden, anonim kaynaktan almadım. Geçen kısa formatlı videolarımdan birinde bahsettiğim bir şey bu. Google'ın eski CEO'su Eric Schmidt ve Amerikan tarihinin en etkili siyasetçilerinden biri Henry Kissinger'ın birlikte yazdığı bir kitap var. Yapay zekanın geliştirilmesinin ve bununla ilgili regülasyonların en başında olan insanların yazdığı bir kitap olduğu için en azından kulak verilmeye değer bir şey olduğunu düşünüyorum. Kitapta şöyle diyorlar. İnternette gördüğümüz şeylerin gerçekten gerçek veya sahte olup olmadığını kendi algılarımızla çözemediğimiz bir noktada bunu sürekli yapay zekaya soracağımızı söylüyorlar. Yani bu gerçek mi söyler misin? Bu doğru mu falan diye asistanımıza soracağız yapay zeka. O da bize gerçeği söyleyecek. Bir de şöyle bir şey de söylüyorlar. Hazır kitaptan bahsetmişken onu da söyleyeyim. O kadar çok bilişsel beceri, yani beynimizi kullanmamızı gerektiren şeyi yapay zekaya yaptıracağız ki artık kullanmayan organ köreldiği için beynimiz körelmeye başlayacak diyorlar kitapta. Tek başımıza insan halimizde bir şeyleri yapamamaya başlayacağız ve her noktada yapay zekaya ihtiyacımız olacak diyorlar. Gerçekliği algılama konusunda bir şirketin ürettiği bir alete ihtiyacımız olması hiç güzel bir senaryo değil bence. Bu senaryoda nispeten bize yardımcı olabileceğini düşündüğüm bir şey de şu, biraz absürt gelebilir ama bence gerçekten gerçekleşebilir. Bugün mesela çoğumuzun kaslı olmasına gerek yok. Çoğumuz ağırlık kaldırmamız gereken işler yapmıyoruz ama yine çoğumuz kaslı olmak istiyoruz. Neden? Çünkü sağlıklı bir şey ve aynı zamanda çekici bir şey. Muhtemelen nüfusun çok büyük bir kısmının en basit şeyler için bile yapay zekayı kullandığı bu potansiyel senaryoda tek başına karar verebilmek veya yapay zekaya olabildiğince az ihtiyaç duymak da çekici, hot bir şey olacak. Ve belki de bugün nasıl spor salonuna gidiyorsak vücudumuzu dinç tutmak için, o zaman da beynimizi aktif tutmak için yapacağımız şeyler olabilir. Belki yine merkezlere gideceğiz. Belki evden çalışacağız. 100 yıl sonrasının fitnessçıları zeki oluşuyla öne çıkabilir yani. Beyin fitnessçısı falan, bilmiyorum. Bir düşünün, hiç olmayacak bir şey değil bence. Hiçbir zaman bir yapay zeka modelinin tamamen objektif olduğunu da düşünmemeliyiz bence. Özellikle gerçekliği algılamamızın tek yolu o aletse, bu alet işine gelmeyen şeyi bize göstermeyecektir. Ve bunu yaptığında yakalanırsa da muhtemelen bu yapay zekayı üreten şirketler whoops biz ayarlamadık, yapay zeka bazen böyle hatalar yapabiliyor deyip kendi üstlerinden atacaklar bu hataları yapay zeka modeline. Şu an yaptıkları gibi. Ama tabii bilmiyorum, geleceği tahmin etmek her zamankinden daha zor şu an. Sosyal medya ve dezenformasyon olayına geri dönersek onda da şöyle bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. Acaba gerçekten keşfetimizdeki hiçbir şeyin gerçek veya sahte olup olmadığını anlamadığımız bir noktada bazılarımız sosyal medyayı bırakır mı? Çünkü gündem gerçek mi belli değil. İnsanlar gerçekten insan mı belli değil. İçerik gerçek mi belli değil. Tamamen delilik, tamamen şizoluk, ne gerçek ne sahte belli değil. Bu noktada gerçekliğinden çok daha emin olabildiğimiz gerçek hayat hala bir alternatif olacağı için çoğumuz direkt ona yönelebiliriz bence tekrar. Ben hayatımda neyin ne olduğunu tamamen Meta'nın bana atadığı yapay zeka asistanına soracağım bir hayattansa kendi algılarıma güvendiğim bir gerçeklikte yaşamayı tercih ederim çünkü. Ya kulağa ne kadar distopik geldiğine bakar mısınız? Kendi gözlerine inanamayacağım bir dünyada yaşıyorsun. Bu çok böyle Uçuk bir mesaj verme amaçlı fantastik distopik romanlarda geçen şeylerdir bunlar ama çok yüksek bir ihtimal olarak ele alınıyor şu an. Tabii sanal gerçekliği bırakmak herkes için o kadar kolay olmayacak. Çoğu insanın işletmesi ekmeği oraya bağlı ve bütün bu teknolojileri geliştiren şirketler de sanal gerçekliği terk etmesi zor bir şey kılmak için ellerinden geleni yapacaktır muhtemelen. Fakat bıkıp bırakmanın bazı insanlar için gerçek bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. İlerideki süreçte işler böyle giderse. Tekrar söyleyeyim, her şeyin nasıl olduğunu belirleyen sonsuz faktör var. Gelecek tahmini yapmak çok zor. Kimse yapamıyor spesifik olarak. Şimdiye dönersek ama bana 2023'te özellikle seçim sürecindeki hangi bilgi gerçek, hangi bilgi sahte, hangi video gerçek paniği yerini bir vurdum duymazlığa bıraktı gibi geliyor. Hafif bir nihilist, böyle vurdum duymaz hiçbir şey umurumda değil tarzında bir mentalite var gibi genel olarak. Gündemin zaten deli olmasından ziyade ekonominin de bu genel vurdum duymazlığa bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Zaten 1000 tane ödemem var, şu var, bu var, ben ne yapayım gündemi falan gibi bir umursamazlık yani. Kimsenin suçlanacağı bir senaryo değil bu arada. Gerçekten bir ekonomi bir de gündem. Bizim duygularımızdan ve dikkatimizden beslenen milyar dolarlık sektörler var. Aşırı açgözlü oldukları için de tüm bunları suistimal ediyorlar ve bunun ürünü olarak da biz çok daha vurdum duymaz ve umursamaz bir kitle oluyoruz. Mesela genellemeyi sevmem ama şunu da söyleyeyim. Şu ikisinin arasını göremiyorum. Ya çok histerik, inanılmaz büyük bir tepki bir hafta süren ya da tamamen vurdum duymaz. Rasyonel, istikrarlı ve organize bir direniş çok fazla göremiyorum. Genel olarak toparlayalım. Kişi bugün 21. yüzyılda 2025'te yaşayan biri olarak zihnine, dikkatine ve duygularına çok büyük bir savaş açıldığını fark etmeli. Her şey bize çok siyah, beyaz, iyi, kötü ve provokatif bir şekilde sunuluyor. Oradaki ılımlılığı, dengeyi, aradaki hakikati bulmak da bizim sorumluluğumuzda. Her konunun uzmanı mı olmaya çalışmalıyız? Hayır. Öyle bir vaktimiz, fırsatımız veya enerjimiz olmayabilir. Ama bir konunun bizim için önemli olduğunu düşünüyorsak belki dürüstlüğüne ve niteliğine güvendiğimiz insanları takip ederek, eğer kutuplaştırıcı bir konuysa bir bu tarafı bir bu tarafı dinleyerek kendi filtremizden geçirebiliriz konuyu. Her konu bu kadar uğraşmaya değer mi? Hayır. Dünyanın her sorunu bizim sorunumuz mu? Tabii ki hayır. Bize verilen her bilgiyi sorgulamak durumunda mıyız? Yine hayır. Medyanın görevi her sorunu sizin sorununuz yapmaktır diye bir söz var, katılıyorum. Ekranda gördüğümüz şeylerle aramızda duygusal bir bariyer olmalı. Gördüğüm bir şey beni çok kolay ağlatamamalı veya sinirlendirmemeli. Ama bunun dozu kaçıp mutlak bir umursamazlığa da gelmemeli tabii ki. Bakalım birlikte göreceğiz, kurumlar güvenilirliğini geri kazanmak için adımlar atacak mı? Cidden internet neyin ne olduğunu anlayamadığımız bir yere dönüşecek mi tamamen? Eric Schmidt ve Kissinger'ın dediği gibi bize atanan özel yapay zeka asistanlarımız olmadan gerçekliği algılayamadığımız bir noktaya gelecek miyiz ömrümüzde? Distopik karanlık ihtimaller olabilir. Başta dediğim gibi ama geleceği öngörmek her zamankinden zor. Bambaşka senaryolar da bizi bekliyor olabilir. Bu kitapları yazan insanları şaşırtacak şeyler de yaşanabilir. Göreceğiz birlikte. Doğru bilgi, yanlış bilgi, dezenformasyon, bunların arasındaki çizgiler net mi? Yoksa gri bölgeler var mı? Bunların ne olduğunu söyleyen kurumlara tamamen güvenilebilir mi dünyada? Düşüncelerim böyle bu konularda. Sizin yorumlarınızı da görmek isterim. İçeriği beğendiyseniz videoyu beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Bunları demek işin raconu biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.